23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Korkma sönmez bu şafaklardan insek al sancak.
Gülnar ilçesine bağlı Kuskan Mahallesi'nin dağlık alanlarında çiftçilik yapan Yörük Hasan Çiftçi, ailesiyle dağ evinde düzenledikleri etkinlikle 23 Nisan'ı kutladı. Çadır evlerinin önünde kutlama programının açılış konuşmasını Hasan Çiftçi'nin oğlu Muhammed Çiftçi yaptı. Açılış konuşmasından sonra bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla kutlama programı başladı.
Dünyada ve Türkiye'de bulunan koronavirüs nedeniyle devletimizin aldığı önlemler doğrultusunda 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Bayramı'nı yeniden yaşatabilmek için Mersin Gülnar Kuskan Yaylası'nda ailemizce bir program düzenledik.
Hasan Çiftçi İstiklal Marşı'nı ailesiyle birlikte okuyup komut verdi. Hasan Çiftçi'nin oğulları Muhammed Çiftçi ve Yılmaz Çiftçi günün anısına şiirler okudu. Muhammed Çiftçi yaptığı konuşmada, koronavirüs nedeniyle devletimizin aldığı kararlar ve önlemler doğrultusunda Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan bayramını yeniden yaşatmak için ailemizle birlikte program düzenledik dedi.
Kahraman ırkıma bir güle, şehitle bu celar sana olmaz ülkümün. Kahramanı sonra hakkıdır. Hadi millet istincak.
Korkma. Sönmez uşaklarda izlenen sancak. Sönmeden yurdumu üstünde tütenen soğuyacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Hasan Çiftçi ise, Başkomutanımız Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, bakanlarımız, sağlık kuruluşlarımız ve emniyet güçlerimiz bu virüs konusunda seferber olmuşlardır. Biz bize yeteriz sloganıyla bütün insanlarımızın evlerinde kalmalarını istiyorum. Evde hayat var diyor, bu yasaklara herkesin uymasını istiyorum diye konuştum. Düzenlenen törene Hasan Çiftçi, eşi ve çocukları katıldı. 30 dakika süren kutlama programı Çiftçi ailesinin toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi.
Türkiye'de ve dünyada görülen virüs hastalığı nedeniyle Başkomutanımız Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve bakanlarımız ve sağlık kurumlarımız, sağlık kuruluşları, emniyet güçlerimiz hepsi seferber olmaktadır. Biz bize yeteriz sloganı ile bütün insanlarımızın evinden evde hayat var sözüyle evde hayat var diye bu yasaklara uymasını arz ve talep ediyoruz.